İyi akşamlar takipçilerim. Tarih 3 Eylül 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 19:30. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 30,04, Şanlıurfa 31,93, İzmir 31,73, İstanbul 26,45, Çorum 19,11, Çankırı 14,48, Çanakkale 26,95, Zonguldak 18,5, Yozgat 19,36, Yalova 25,52, Van 25,64, Uşak 23,66, Tunceli 27,8, Trabzon 23,05, Tokat 13,21, Tekirdağ 26,64, Sivas 20,35, Sinop 17,38, Siirt 28,29, Samsun 24,42, Sakarya 23,23, Rize 13,53, Osmaniye 25,48, Ordu 19,28, Niğde 18,96, Nevşehir 20,56, Muş 29,02, Muğla 24,9, Mersin 27,33, Mardin 29,59, Manisa 25,57, Malatya 29,03, Kırşehir 19,67, Kırıkkale 15,19, Kırklareli 25,44, Kütahya 20,39, Konya 20,71, Kocaeli 22,95, Kilis 29,13, Kayseri 17,01, Kastamonu 15,91, Kars 18,91, Karaman 19,49, Karabük 19,2, Kahramanmaraş 21,8, İ yumuşak G D I R 33,55, Isparta 20,55, Hatay 17,5, Hakkari 20,38, Gümüşhane 14,98, Giresun 8,98, Gaziantep 27,96, Eskişehir 21,93, Erzurum 25,82, Erzincan 26,52, Elazığ 28,93, Edirne 28,78, Düzce 21,59, Diyarbakır 32,99, Denizli 28,7, Bursa 21,02, Burdur 26,39, Bolu 17,22, Bitlis 19,98, Bingöl 26,46, Bilecik 21,36, Bayburt 17,12, Batman 33,89, Bartın 18,67, Balıkesir 25,84, Ağrı 23,53, Aydın 30,93, Artvin 21,13, Ardahan 13,99, Antalya 29,49, Ankara 16,24, Amasya 23,82, Aksaray 23,44, Afyonkarahisar 22,59, Adıyaman 31,16, Adana 30,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce pazartesi hafif yağmur 24,82. Salı kapalı 25,54. Çarşamba parçalı az bulutlu 25,31. Osmaniye pazartesi açık 29,33. Salı açık 28,7. Çarşamba açık 28,14. Kilis pazartesi açık 30,68. Salı açık 31,94. Çarşamba açık 30,64. Karabük pazartesi parçalı bulutlu 24,65. Salı kapalı 28,48. Çarşamba parçalı az bulutlu 27,25. Yalova pazartesi parçalı az bulutlu 26,31. Salı hafif yağmur 25,32. Çarşamba parçalı az bulutlu 26,35. İ yumuşak G D I R pazartesi açık 32,74. Salı parçalı bulutlu 34,0. Çarşamba açık 33,95. Ardahan pazartesi az bulutlu 20,61. Salı parçalı bulutlu 21,06. Çarşamba açık 20,54. Bartın pazartesi parçalı az bulutlu 22,21. Salı parçalı bulutlu 22,65. Çarşamba parçalı az bulutlu 22,47. Şırnak pazartesi açık 28,33. Salı açık 30,01.
Çarşamba açık 29,54. Batman pazartesi açık 34,93. Salı açık 36,94. Çarşamba açık 36,06. Kırıkkale pazartesi parçalı az bulutlu 22,19. Salı az bulutlu 25,7. Çarşamba açık 27,45. Karaman pazartesi az bulutlu 23,95. Salı açık 24,07. Çarşamba açık 28,18. Bayburt pazartesi açık 25,06. Salı parçalı az bulutlu 27,69. Çarşamba açık 22,56. Aksaray pazartesi az bulutlu 26,87. Salı açık 29,72. Çarşamba açık 29,42. Zonguldak pazartesi parçalı az bulutlu 22,2. Salı parçalı bulutlu 22,71. Çarşamba az bulutlu 22,62. Yozgat pazartesi parçalı bulutlu 23,88. Salı açık 29,05. Çarşamba açık 28,55. Van pazartesi açık 24,68. Salı açık 25,66. Çarşamba açık 25,55. Uşak pazartesi hafif yağmur 20,0. Salı kapalı 27,01. Çarşamba açık 28,22. Şanlıurfa pazartesi açık 32,15. Salı açık 35,54. Çarşamba açık 33,6. Tunceli pazartesi açık 29,45. Salı açık 31,94. Çarşamba açık 31,42. Trabzon pazartesi hafif yağmur 21,48. Salı parçalı bulutlu 23,07. Çarşamba hafif yağmur 22,55. Tokat pazartesi hafif yağmur 18,0. Salı açık 22,34. Çarşamba açık 20,54. Tekirdağ pazartesi kapalı 25,61. Salı hafif yağmur 24,72. Çarşamba kapalı 25,71. Sivas pazartesi parçalı bulutlu 24,23. Salı açık 28,46. Çarşamba açık 26,69.
Sinop pazartesi parçalı az bulutlu 20,52. Salı kapalı 21,37. Çarşamba parçalı bulutlu 21,47. Siirt pazartesi açık 32,06. Salı açık 33,82. Çarşamba açık 32,95. Samsun pazartesi hafif yağmur 23,98. Salı parçalı az bulutlu 24,36. Çarşamba az bulutlu 24,0. Sakarya pazartesi parçalı az bulutlu 27,05. Salı hafif yağmur 26,03. Çarşamba parçalı az bulutlu 26,91. Rize pazartesi parçalı az bulutlu 15,58. Salı parçalı bulutlu 18,23. Çarşamba hafif yağmur 15,56. Ordu pazartesi hafif yağmur 17,31. Salı az bulutlu 18,48. Çarşamba hafif yağmur 17,73. Niğde pazartesi hafif yağmur 22,19. Salı açık 23,04. Çarşamba açık 26,02. Nevşehir pazartesi parçalı bulutlu 24,87. Salı açık 28,53. Çarşamba açık 29,53. Muş pazartesi açık 26,43. Salı açık 28,41. Çarşamba açık 28,36. Muğla pazartesi orta şiddetli yağmur 22,35. Salı parçalı az bulutlu 21,98. Çarşamba az bulutlu 25,35. Mardin pazartesi açık 31,15. Salı açık 33,83. Çarşamba açık 31,8. Kahramanmaraş pazartesi açık 25,27. Salı açık 26,65. Çarşamba açık 28,19. Manisa pazartesi hafif yağmur 28,59. Salı kapalı 26,64. Çarşamba parçalı az bulutlu 28,93. Malatya pazartesi açık 28,53. Salı açık 31,41. Çarşamba açık 31,55. Kütahya pazartesi hafif yağmur 22,74. Salı kapalı 26,75. Çarşamba parçalı az bulutlu 27,39.
Konya pazartesi hafif yağmur 22,78. Salı az bulutlu 27,13. Çarşamba açık 27,74. Kocaeli pazartesi parçalı az bulutlu 24,39. Salı parçalı bulutlu 23,91. Çarşamba parçalı bulutlu 24,1. Kırşehir pazartesi parçalı bulutlu 24,33. Salı açık 27,76. Çarşamba açık 29,35. Kırklareli pazartesi kapalı 24,12. Salı hafif yağmur 22,54. Çarşamba parçalı bulutlu 23,75. Kayseri pazartesi hafif yağmur 23,96. Salı açık 29,55. Çarşamba açık 30,6. Kastamonu pazartesi parçalı bulutlu 22,32. Salı kapalı 25,83. Çarşamba parçalı bulutlu 23,51. Kars pazartesi açık 24,67. Salı parçalı bulutlu 25,9. Çarşamba açık 25,14. İzmir pazartesi parçalı bulutlu 32,11. Salı kapalı 29,31. Çarşamba açık 30,59. İstanbul pazartesi açık 25,57. Salı parçalı bulutlu 24,63. Çarşamba parçalı bulutlu 25,09. Mersin pazartesi açık 28,34. Salı açık 28,92. Çarşamba açık 29,05. Isparta pazartesi hafif yağmur 21,11. Salı az bulutlu 21,4. Çarşamba açık 23,44. Hatay pazartesi açık 20,66. Salı açık 20,74. Çarşamba açık 20,39. Hakkari pazartesi açık 24,01. Salı parçalı bulutlu 25,61. Çarşamba açık 25,24. Gümüşhane pazartesi açık 22,71. Salı az bulutlu 24,83. Çarşamba açık 21,1. Giresun pazartesi az bulutlu 11,14.
Salı açık 17,92. Çarşamba parçalı az bulutlu 12,37. Gaziantep pazartesi açık 29,64. Salı açık 31,7. Çarşamba açık 31,37. Eskişehir pazartesi hafif yağmur 23,32. Salı kapalı 26,3. Çarşamba açık 28,58. Erzurum pazartesi açık 23,95. Salı parçalı bulutlu 25,73. Çarşamba açık 26,07. Erzincan pazartesi açık 28,19. Salı açık 30,37. Çarşamba açık 30,21. Elazığ pazartesi açık 29,49. Salı açık 32,06. Çarşamba açık 31,52. Edirne pazartesi kapalı 27,26. Salı hafif yağmur 23,46. Çarşamba kapalı 26,12. Diyarbakır pazartesi açık 33,61. Salı açık 36,3. Çarşamba açık 35,6. Denizli pazartesi orta şiddetli yağmur 21,51. Salı parçalı bulutlu 29,34. Çarşamba parçalı az bulutlu 31,45. Çorum pazartesi kapalı 22,38. Salı parçalı az bulutlu 28,06. Çarşamba açık 29,0. Çankırı pazartesi parçalı bulutlu 20,97. Salı parçalı bulutlu 24,5. Çarşamba açık 26,85. Çanakkale pazartesi kapalı 24,12. Salı şiddetli yağmur 18,97. Çarşamba parçalı bulutlu 23,13. Bursa pazartesi parçalı bulutlu 24,75. Salı hafif yağmur 22,59. Çarşamba hafif yağmur 25,44. Burdur pazartesi orta şiddetli yağmur 19,34. Salı parçalı az bulutlu 23,85. Çarşamba açık 26,41. Bolu pazartesi hafif yağmur 20,54. Salı kapalı 24,36. Çarşamba az bulutlu 24,01. Bitlis pazartesi açık 23,54. Salı açık 25,03.
Çarşamba açık 24,27. Bingöl pazartesi açık 28,63. Salı açık 30,83. Çarşamba açık 30,23. Bilecik pazartesi kapalı 21,86. Salı hafif yağmur 23,44. Çarşamba açık 25,65. Balıkesir pazartesi parçalı bulutlu 26,76. Salı hafif yağmur 22,34. Çarşamba parçalı bulutlu 26,29. Aydın pazartesi orta şiddetli yağmur 19,29. Salı parçalı az bulutlu 27,97. Çarşamba az bulutlu 30,22. Artvin pazartesi parçalı az bulutlu 22,27. Salı parçalı bulutlu 27,19. Çarşamba açık 23,47. Antalya pazartesi hafif yağmur 27,99. Salı az bulutlu 27,28. Çarşamba açık 27,93. Ankara pazartesi kapalı 24,33. Salı parçalı bulutlu 28,49. Çarşamba açık 30,72. Amasya pazartesi parçalı bulutlu 25,24. Salı açık 30,73. Çarşamba açık 28,53. Ağrı pazartesi açık 25,54. Salı parçalı bulutlu 27,59. Çarşamba açık 26,47. Afyonkarahisar pazartesi hafif yağmur 23,1. Salı kapalı 25,65. Çarşamba açık 27,16. Adıyaman pazartesi açık 32,23. Salı açık 35,01. Çarşamba açık 34,15. Adana pazartesi az bulutlu 31,64. Salı açık 30,44. Çarşamba açık 30,5. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 3. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 3.
Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 3. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 3. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 2. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 2. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 3. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 3. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 3. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 3. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 1. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 2. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 3. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 1. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 3. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 3. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 3. Batman, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 1. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 3.
Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 3. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 3. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 3. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 2. Rize, Hava Kalite İndeksi, 1. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 3. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 3. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 3. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.